Van İpekyolu Belediyesi'nin önünde eylem çadırımızda eylemlerimiz devam ediyor. Bugün iki yüz elli beşinci günümüz. Bu direniş Türkiye'de çok ciddi bir ses getirdi. Daha önceki basın açıklamalarımızda da belirtmiştik. Van'da bir işçi kıyımı var, belediyelerde. Yaklaşık sekiz yüz arkadaşımızı işlerinden ettiler. Bütçe yetersizliğini bahane eden belediyeler maalesef çıkardığı işçilerin iki katını tekrardan işe aldılar.
Vanlı işçi kardeşlerimizin sıcak, soğuk demeden sürdürdüğü bu onurlu direniş Türkiye emek tarihine adına şimdiden altın harflerle yazdırmıştır.
Hak İş'in üyesi yalnız değildir.
Bu kadim toprakların evlatlarına yaşananlar asla kabul etmiyoruz. Taleplerimiz karşılanana, emeği ve geleceği yok sayan bu düzen geri adım atana ve adalet yerini bulana kadar onurlu mücadelemiz devam edecek. İşten çıkarmalar yalnızca emekçilere değil, ailelerine ve Van halkının temel hizmetlerine de vurulan bir darbe niteliğindedir. Bu işçilerimiz gece gündüz demeden Van'a hizmet etmek, etmek için çalıştı. Tek amaçları halka hizmet etmekti. Ancak belediye başkanları bu arkadaşlarımızı işten çıkararak yerine yandaşlarını yerleştirdi. Emekçilerin iş güvencesi, adil çalışma koşulları, sendikal hakları hem anayasamız hem de uluslararası sözleşmelere teminat altına alınmışken bugün burada bu hakların açıkça ihlal edildiğini görüyoruz. Hizmet İş Sendikası olarak haklı ve onurlu mücadelemizin iki yüz elli beşinci gününde yapılan haksızlıkların, hukuksuzlukların ve adaletsizliklerin hesap sormak için buradayız.
İşçiler asla pes etmeyecek.
İşçi kıyımı yapan DEM Partili belediye başkanları, bizi duyun.